Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu arada konuğumuz da var. Evet, karşınızda Enes Baba. Evet, ileride o da böyle bir YouTube kanalı açmayı düşünüyor, değil mi?
Hı hı. Ama ben TikTok istiyorum.
Evet, o TikTok çekecek de bu ne? Heh, tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sakal ile saç. Enes
Efendim? Annem gibi. Bankoya gittiler.
Evet Enes. Abi bir yere bak gelecek arkadaşlar. Biz de başlayalım. Videomuz kayıtta mı? Evet, kayıtta. Evet. Bir adet sabun lazım.
Yusuf abi.
Bir dakika.
Bizim videomuzu mu çekiyor lan?
Evet arkadaşlar.
Hadi ben bay bay. Ben TikTok.
Evet arkadaşlar, Enes Bey'e bay bay diyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle biraz ıslayalım şunu. Böyle arkadaşlar. <laughs> Tamam. Sonradan yıkadığınızda böyle oluyor. Havluyla. Tamam arkadaşlar. Evet. Biz hemen videoyu durdurup geleceğim arkadaşlar. Çünkü saç malzemelerimi getireceğim. O yüzden zaten video kapattı mı? Aa, kamera kapatmış. Neyse arkadaşlar, ben hemen sizin görüntüyü kapatayım. Arkadaşlar. Sonra bir arada alacağım. Siz şimdilik şunu göreceksiniz. Arkadaşlar ben hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, hemen geldim. Kamera açıldı. Burada arkadaşlar şimdi malzemelerim. Şöyle arkadaşlar, önce bir fön makinemiz lazım. Şunu açalım. Sonradan tarağımızı da alalım arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, şöyle bir kaldırtıralım. Sonra şurayı da şöyle kaldırtıralım. Evet arkadaşlar, saçımın şekli böyle. Herhalde bunu akşama doğru atarım arkadaşlar bu videoyu. Şu anda internet yok. Sonra atarım herhalde ben bu videoyu. Yani aradan 1-2-3 gün geçtikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay diyor. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.